Çevresel hareketi başlatan kadın Rachel Carson kimdir? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda bizlere belirtmeyi unutmayalım. bin dokuz yüz yedi yılında Pensilvanya'da dünyaya gelen Rachel Louise Carson, doğayla iç içe bir çocukluk dönemi geçirerek belki de bugün adının olduğu yere temel atmaya başlıyordu. Dönem şartlarına göre oldukça şanslı ve başarılı bir eğitim hayatından geçerek birkaç farklı bölüm deneyiminden sonra üniversite için zooloji dalını seçiyordu. Üniversitede bir kadın hocasının teşvikiyle başladığı bölümden bin dokuz yüz otuz ikide yüksek lisans ve takriben doktora yapmaya başlıyor. Fakat büyük buhran dönemiyle gelen maddi eksiklikler bin dokuz yüz otuz dört yazında derecesini tamamlayamadan bırakmasına sebep oluyordu. Bu dönemde babasını kaybeden Carson, ailesine bakma sorumluluğunu üstlenerek para kazanmaya yönelik iş arayışına giriyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında denizaltı dünyasını öyküleştiren elli iki bölümlük kısa bir radyo programının yazarlığını yapıyordu. Ek olarak çeşitli dergilerde serbest yazarlığa da devam ediyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kitabı üzerine çalışmaya başlıyordu. İlerleyen senelerde Amerika Birleşik Devletleri Balık ve Vahşi Yaşam Servisi'nde biyolog olarak görev alıyordu. Burada çok uzun yıllar devamlılığını koruyan Carson, yaşamının son yıllarında dahi servis için raporlar yazıyordu. İnsan tabiatın bir parçasıdır ve doğaya karşı savaşı kaçınılmaz olarak kendisine karşı bir savaştır, diyen Carson'ın Kasım bin dokuz yüz kırk birde ilk kitabı olan Deniz Rüzgarı Altında kitabı basılıyordu. Kitap yayımlandığı dönemde yeteri kadar ilgi görmese de bugün basımı hala devam ediyor. Carson'ın bugün Deniz Üçlemesi diye bildiğimiz üç kitabının diğer ikisi on yıl aradan sonra sırasıyla Çevremizdeki Deniz ve Deniz Kenarı ile devam ediyordu. Bu esnada özellikle Çevremizdeki Deniz ile büyük bir ilgi topluyor. bin dokuz yüz elli ikide meme kanseri teşhisi konulan Carson, kariyerinin en parlak döneminde hastalık onu yavaşlatmasına rağmen çalışmalarına devam etmek istiyordu. İlerleyen senelerde bugün onu modern çevre hareketinin öncüsü yapan D D T ve çevresel etkileri hakkında araştırma yapmaya başlıyordu. Bu dönemde Amerika'da toplu ağaç ve bitki ölümleri hızla yayılıyor, bu ölümlerin birbiriyle bağlantılı bir nedeni olduğunu düşünüyordu Carson. D D T, on yedinci yüzyılda geliştirilen bir madde olmasına rağmen İkinci Dünya Savaşı ile gelen kimyasal silahlanma popülerliğini artırıyordu. Temelde zehirli bir böcek öldürücü olan D D T, savaş sırasında böcek bombası adıyla kullanılmıştı. Carson, kolayca insan vücudunda ve gıdalarda birikebilen bu toksik maddenin bir zamanlar en yaygın böcek ilacı olarak vahşice kullanılmasını farklı yorumlayan ilk bilim insanlarından oldu.
Sonraki yıllarda D D T başta olmak üzere diğer tüm pestisitlerin tarım ürünlerinin verimliliğini artırmak dışında pek çok etkisinin olduğunu araştırmaya başlıyordu. Çalışmaları sırasında belki de dönem olanaklarının kısıtlığıyla net olarak şunu söyleyebiliyordu. D D T çevreye hiçbir zarar vermiyor olsa bile devamlı kullanımıyla aslında sadece zararlı böceklerin direncini artırıyor ve daha güçlü çoğalmalarına neden oluyordu. Çalışmaları sebebiyle özellikle güçlü kimya endüstrilerinden yoğun tepki ve tehditler alıyordu. Adına yönelik davalar açılıyordu. Carson, Sessiz Bahar adını verdiği kitabını bin dokuz yüz altmış iki yılında çıkarınca eser tam anlamıyla yok satıyordu. Dünya çapında yoğun ilgi görmeye başlıyordu. Sessiz Bahar, Keats'in şu dizeleriyle başlıyordu. Sazlar kurudu artık gölün kıyılarında, ötüşmez oldu kuşlar. bin dokuz yüz altmış dört yılında hastalığı sebebiyle hayatını yitiren Rachel Carson, bugün adına düzenlenen organizasyonların ve pek çok onur ödülünün sahibi. Önünü araladığı yolun arkasında artarak gelen gücünü vicdanıyla birlikte kullanan bir topluluk var. Tuhaftır ki savaşın patlak vermesiyle Rachel Carson, tarihteki meçhul kadınlardan biri olarak kalmıyor, tıpkı Virginia Woolf'un konuşmasındaki Nightingale'i oturma odasında çıkartan Kırım Savaşı örneği gibi. Bu üç öncü kadın bugün dahi kendilerine ait bir odaları, paraları ve her şeyi yazabilecek cesaretleri olduğu için hayatlarını önlerindeki meçhul kadınların hayatlarından çekip alarak doğuyorlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.